Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Sabah saat 8. Sabah 6'da kalktım. İnekleri, hayvanları gördüm. Samanını, altını, üstünü temizledim. Bugün Nail Usta'nın burada çalışma işi var. Yardıma geldik.
Bitmeyen işler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerimiz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Babamı yoruyoruz yine.
Biz yok canım. Benim içimden gelmese gelmem zaten.
Babamsız yapamıyoruz. Adam da bulamıyoruz.
Şimdi ne yapacak? Bu altına ahırı büyütüyor işte. Bu küçük ahırı tandır evine ahır yapacak. Yaptık yani, altına beton atacağım şimdi. Ben de gereken bunların kapısının önünde bir şeyler buldum, göstereyim size.
Diyor ki gözünüzün önünde kangal varmış, kangal arıyoruz. İlla babam toplayıp gelecek de biz de yiyeceğiz.
Bunlar
İlkay ablam diyor ki geçen babam gel kangal bulmuşlar, siz gitmediniz mi diyor. Yok diyorum, babam bulur gelir biz yeriz.
aha, kapılarının önünde kangalı bulamamış arkadaşlar bunlar.
Ama baba tam da senin ay nasıl da güzel koktu ya.
Bak hele şuna bak. Bunu şimdi sonra kahvaltıda yiyeceğim ben bunu kahvaltıda.
Değerli dostlar, belki de babam maşallah gerçekten dinamik, hani yaşına göre de olsun. Böyle ot türünü çok tüketiyorlar. Bunlar da bir nevi ilaç gibi bir şey herhalde, değil mi baba?
Bunu 5 dakikada orada buldum.
Maşallah ne kadar çok bulmuşsun baba. Neredeymiş?
Şu evin orada, şu iki katlı var ya.
Ama
Gördün mü? Kangalı. İyice sonra.
yufka
İyice sonra yukarıdan bunu yiyecek arkadaşlar.
ağzım sulandı. Çok seviyorum gerçekten ben de.
Aman sever.
Şey
Yüksel bile diyor ki baba diyor akşam gereken şeyden Aksaray'a gittik ya kuzenlerin orada.
he
Bana diyor o şey kurt kuyruğu demiyor da sümük diyor. Bana o sümükten bulsan diyor. Gereken toplasan diyor, o da seviyor.
Allah'ım. Kurt kuyruğuna sümük de diyorlar. Biraz böyle o değişik akışkan, aynı kangal gibi.
Bu şey ya aslında onun adı kurt kuyruğu, öbürü var.
Şey kangal gibi diyorum, pardon, şey gibi. Bamya gibi baba o biraz sanki.
Onun biraz daha böyle şey ağzında kaynı böyle kayıyor gibi.
He işte bamya da öyle. Ondan öyle demişler, tövbe yarabbim.
Ya o da ben Güney'e kim bana kim dedi ha? Elmas Alangil ondan Güney'e düründüm. Yukarı.
Tüpümüz bitmişti. Nail tüpü değiştirdi. Kaça değiştin Nail tüpü?
300 TL değerli dostlar. Çayı dışarıda kaynatır. Közde kaynatır. Odun daha ucuz.
Hayırlı uğurlu olsun. Sanki altın değişiyoruz mübarek. Eskiden 300 liraya iki tane çeyrek altını derdi.
Vallahi.
Ne lan?
300 liraya iki tane çeyrek altın mı derdi?
300 liraya iki tane, he, 150 liradan.
Ha eskiden.
He eskiden. Şimdi yok tabii ki de.
Bir de diyor.
Dün çok rüzgar esti, yine bunu falan döndermiş. Ben de kalktım, begümü falan sağdık. Birazcık etraf toparladım. Şurada torbada şey var, çöp var. Onu atıp geleceğim.
Hatta bura fazlaydı hayır biliyor musun? Bura çok ya şey.
Aynen.
Orada orada kaldı.
Babam burayı sererken de gelmişti.
Topluyorum geri serdim.
Odunlu yaparken de gelmişti. Aynen. Ondan sonra şimdiki ahıra şap atarken de gelmişti. Şimdi yine geldi. Bu sefer de odunluğa şap atıyorlar. Şap mıydı bu?
Beton.
Beton lan.
Beton. Şap ne oluyor?
Şimdi dostlar bizde yenisini yapma yok. Yenisi yapmak gerçekten ciddi maliyetler geliyor. Biz de ne yapıyoruz? Elimizde olanı büyütüyoruz yavaş yavaş. Burası şimdilik bize yeter diyor. Kümeste de öyle demiştik. Bir inek değil mi aslında yeter demiştik. Şimdi ineğimiz iki oldu.
Tanalar falan çoğaldıkça vay babama bir tanesini ben götürdüm.
Ondan sonra Allah büyük bakalım. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Babam bu işi iyi bilir. Göz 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 odalar.
Bizim orada doldu.
Her taraf öyle.
Biz bizim arka tarafta da yerimiz olduğu için ahırı hani diğer şeyleri samanlığı oraya yapmak istiyoruz aslında. Hani burası böyle ferahça kalsın istiyoruz ama işte her şey zamanla olacak. Nail bunu böyle <laughs> kule gibi yapmışsın. Ben de bir yandan da bahçeyi suluyorum.
Bayağı harç oldu ya benim ya.
Efendim?
Bayağı harç oldu.
Aslında fidelerim tutmuş. Sağ olsun Dark 2-3 tanesinin kafasını koparmış. O yüzden artık Dark'ı ne yapacağız? Kapatmamız gerekiyor değerli dostlar. Bu fidelerimin 3. günü aslında tutmuş, görüyorsunuz yeşil yeşil. Ben de sulayayım dedim. Akşam yağmur yağacak gibiydi. Yağmur da yağmadı. O yüzden yine fideleri sulamak kaldı derken. Nail şuralar sen mi çiğnedin böyle Nail?
Oh.
Ama soğanın oradan almış kertinin tepelerini çiğnemiş gitmiş bak hele.
Nasıl doldurmuşsun oğlum aynı şeyi. Kuyuna sürecek gibi şey kertleri.
Nail bana kızıyordu şunu çok derin yapmışsın diye, kendin de hiç benden aşağı yapmamışsın. Maydanozlarım da çıkıyor.
Neyse bu sene de böyle idare edelim de.
Görüyorsunuz artık.
Seneye inşallah kuyumcu olur.
Allah'ım.
Arkadaş
Tavuklar nasıl deşelenmiş bak hele.
tavşanlar tavşanlar.
Yok yok tavuk yapmıştır onu. Bir tane tavuk var ya.
Ha şu
Vallahi bu tavuklar şeyler bizi şey yapmayacak herhalde ya. Bir düzen oturtmayacak. Tavşanlar da oradalar ikisi de. Onların yeri orası. Nasıl alıştılar birbirlerine kafa kafaya da ya şu an hani. Allah'ım sizi verene kurban, çok da seviyorum da. Ama tabii ki zarar da veriyorlar. Daha yeni yeni vermeye başladılar. Ağaçlarımızı falan sadece azıcık şunu kemirmişlerdi. Otları yiyorlar genelde. Herhalde bunlar da ot zannettiler. Yemişler 2-3 tanenin kafasını ama onları yeniden dikerim. Biberlerim de tutmaya başlamış. Hayırlısı.
Ben bakan görüşüyorum arkadaşlar.
Kahvaltıda mı yiyeceksin kangalları? Ben gideyim bir yufka sulayayım.
Söyle babam kahvaltıda görüşürüz.
Baba somun da var.
Ne?
Somun da var da yufkayı sulayayım ben.
Yok, sonuna gitmez o.
Ha, <laughs> ha, yufkayla güzel olur değil mi? Tamam o zaman.
Bir tane yumurta sula.
Hadi deme sen bir de şey.
Nail bunu hep karcan mı?
Daha bu ne bu gitmez ki.
Oo, nasıl karcan bunu Nail?
Sen onu bana bırak biraz sonra bakayım.
Gerçek.
Yok lan bunu karar atalım bir belli olsun bunu.
Çok itebilir.
Tam bunu diyorum atalım.
He.
Onu çişittim zaten. Az kalırsa biraz daha ararak iki torba.
Nail sen de eldiven giysen, orada eldiven var. Ellerin yarılır.
Sevmem eldivenini.
Ben de sevmiyorum ama çok kötü oluyor ellerimiz bakın. Vallahi kir değil yani.
Önemli olan buna suyunu aldırmak.
Böyle aralar şey olmuş. Tırtık tırtık ondan domestosla yıkamak lazım ellerimizi.
Nasıl yetmez de o
Hasan arkadaşlarla sözleşmiş. Bir gezmeye gidecek. Hasan çok şey yaptı işte, keşke ben gelince yapsaydık diye.
belli değilmiş de herhalde ya.
Değil mi? Bilmiyorum, dün daha diyordu da 3 gibi mi diyorduk? Kaçta gidecek diyordu da.
Herhalde arkadaşın işi çıkmış herhalde.
He.
Gitmeyebilir değil mi? Daha tam belli değil.
Hasan da sağ olsun yorgun argın düğünden geldi enişte ben hani sözleştim yoksa kendime özel bir şey olsa gitmezdim dedi.
Evet. Olsun.
Olsun dedim, ben zaten biliyordum bizimki aniden çıktı. O yüzden Hasan'ın da gönlü burada, kendi burada olması da belki kendi de gelir, belli olmaz. Gitmezlerse gelir.
Evet.
Arkadaşlar bu mangalı soyması zor da yemesi de kolay.
Taze bir senin hayatından.
Kenya. Evet. Ondan sonra. O kadar daha ekmek mi varmış ne?
Taze ekmek var kardeş.
Babamın yufkasını da hazırladım. Suladım.
Ayaz kangalı seviyormuş.
Alıştırdım.
Ben burası soyuyorum.
Ben de soyacağım şimdi.
Yüksel babası Ayaz'a tazelerden soydu.
Babam oradan bir tane sofra bezinin üstüne soyuyor şimdi.
Hep taze zaten ya. Daha şimdi yeni bir şey diyor.
Sen düzülecek misin Nail?
Yok ben normal kahvaltı yapacağım.
Bunlar kangal mı?
Çocuğumuz bir tane al Ayaz.
Patates kızarttım ondan sonra. Yumurta pişirdik. Babam diyor ki ben kangal yiyeceğim zaten diyor. Baba diyorum yumurta haşlayayım pişirin mi diyorum.
Siz ne yerseniz yiyin, ben kangal yiyeceğim diyor.
Evet.
Ben de şuraya oturayım da ben de soyayım bari. Babam soyacak bir de biz mi yiyeceğiz aşı?
Bunlar kangal mı?
<laughs>
Ne?
Ben bunları görüyorum görüyorum almıyorum.
Hali nasıl elini demeden gör. Elma.
Çok tazeymiş.
Taze. Evet.
Görüyorsun görüyorsun almıyor mu?
<laughs>
Babam <laughs> eldivensiz neyse soydu da ben soyabilir miyim bilmiyorum.
Tamam Ayaz kangal da öğrendi gayrı bak bundan sonra.
Çay doldursak mıydık Nail Usta?
Yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir bakın arkadaşlar nasıl olacak.
Dur bir tane kangal soyayım da.
Şu kangale bahane bunun tadını bilenler bir
Like atsın diyor.
Like at.
ayak atsın bari oraya. Yo tazeymiş la.
Kitir kitir mi?
Tuz var mı usta?
Var var.
Bunu yufkayla şöyle tuzlayacağım. Sen de
Bir tane adam diyor ya artık köylüden korkun otlar çıktı diye. Ekmeğin arasına diyor koyacağım diyor. Tuzu da atacağım üstüne diyor.
Vallahi yufkan oldu mu? Bir de yeşilliğin oldu mu böyle?
öyle.
Tamam.
Patatesi de içine koydun mu?
Tuzlayalım.
Oo.
Bu kadar yufkaya az bir şey ekmeğine göre
Esra nasıl güzel olur yufkayla.
kokusu başka ya.
Geçen gün işte İlkay ablam dedi ki, bacı dedi siz Kangal'a gitmediniz mi dedi. Babam geldi dedi kangal bulmuşlardı. Ben de yemek hazırladım. Şimdi o kangalı duydum ya. Yufka, ekmek hiçbir şey yemedim. Azıcık yemekten atıştırdım. Oraya gidince aklımda şey var. Yufkayla kangal dürünmek. <laughs> Hani dedim kangal toplamışsınız. Yok ki 5-6'yı da bitirdik diyorlar. Hiç seslenmiyorum. Kangal dürünecektim daha demiyorum.
Ya sana dürüm mü lan köylü?
O daha kendine gelemedi. Sonra yersin sen karnını doyur.
Dürüm mü?
Dün Hollanda'dan gelen teyzemle orada laf açıldı. Artık orada söyledim.
Acımın yok.
Ben dedim kangal umduydum da bulamadım dedim. Gülüyorlar bunlar bana. Onlar da çok seviyorlar. Tadını bilenler sever. Tadını bilmeyenler de belki abartıyorsunuz diye düşünebilir ama gerçekten bunlarla hani kursak kavurgasını ister lafı var. Kayseri'ye aitmiş o. Zamanında küçüklükten görüldüğü için o lezzeti tadıldığı için biliyoruz yani.
Zeytin var, yumurta var, patates var.
Rahmetli dedem de hep gider gider toplarmışmış at arabasıyla. Değil mi baba?
Ee,
Ondan babam gelip çok iyi biliyorlar yani çocukluğunun lezzeti.
Bunu da çek.
Da bizim bu tarafta olması iyi bir şans. Babam bulmuş vallahi bildiği için biz gelip geçiyoruz hiç göremedik bakmadığımızda.
bunların geçtiği yerde buldum.
<laughs>
Zaten bizim geçtiğimiz yerde normal kangal yok da.
Günde bir sefer geçiyorsunuz orada.
Biz de dün bir kilo şey bulduk, mantar bulduk. Teyzeme verdik. Belki yağmur yağmaz artık bir daha olmaz. Gitmeden bir daha yesin.
Ben bunu ta Ali gibi çocuk, hani Ali'den de küçüktü tabii, sığır giderdik. Ben hep sığır giderken de bunu yerdim. Yine öyle basarım üstüne ayağımını.
Evet giderdin değil mi oralarda? Gerçekten yazı diyeyim hani tarlalara. Oralarda da bir şey yemesi çok keyifli oluyor. Ne yersen tatlı gidiyor.
Bunlar yiyin arkadaş, bunları koy.
Onlar o yüzden koyuyorum buraya atmıyorum.
Ha.
Şimdi büyüğü soyayım da şöyle.
Yufkanın dünyası gidiyor bak.
He, dürüneceğim zaten. Ben de bunu dürüneceğim değerli dostlar. Nail kahvaltı türü yese de.
Ve onu da yedim ya.
Yedin mi? Kime resim attın ya? Halama mı yoksa? <laughs> Ha, halam da sabah sabah canını çektireceğim. Onlar da gelecekler. Bugün burada hem keyif yapacağız hem iş yapacak.
İş yapacağız.
Ben çaylarını doldurayım. Kokusu nasıl güzel ya.
Hı?
Kokusu.
Hepsini yemeyin ha diyor. Birazdan gelirim bana da ayırın diyor.
Güzel mi?
Vallahi.
<laughs> Ha, gelecek o. Ebem diğer de gidecek ya. O da buraya gelecek.
Sen gene bitirdik mi?
Sesli mesaj attı.
Baba çayını doldurun mu?
Söyle baba.
Dursun mu?
Söyle söyle.
Elmas az bize anca yeter bugün. Sana gereksini koyarım bari.
Sana iki tanesini bırakacağım babam.
Hı, tamam.
Arabası ben kangal bulurum da.
O zaman bize afiyet olsun.
Videonun devamında görüşelim değerli dostlar.
Evet.
Yavruları almış. Güneşe de vermiş. Evet arkadaşlar, altına çakalı serdik. Hayatta çakal zaten kalınırdı. Biz alt toprak ya. Çökmesin diye. Harcımızı karacak. Bir de burayı sulayacak şöyle. Ona betonu atacak. Şöyle güzel serdik kumunu. Tavuklar da çıktı dışarı. Her şeyin küçüğü sevimli oluyor. Burası iyi olurdu ama içine tüberlerini koyuyorlardı. Ahır olmayınca olmuyor. Yenisini de yapması için bayağı her şey bağlandı arkadaşlar. Şimdi inşaat yapmak hem zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Torba çimento 70 lira olmuş. Nasıl? Nailgili ev yaptırdığında kaç liraydı? 15 lira mıydı? Vallahi yalan söylemiyorum. 16 lira mıydı? Ne kadar oldu? 2 sene oldu işte demek ki. Şimdi 70 lira. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Evet abilerim ablalarım.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Ben Yüksel babamın telefonunu çekiyorum anne.
Açabildin mi Hasan?
Bak altı abi görüyor musun nasıl?
Ben Yüksel babamın telefonundan çekiyorum.
Ben sulamasını yapıyorum. Onlar da harcı karıştırıyorlar. Güzel olması için.
Ben şurasına da yap.
Bu işi bırakalı kaç sene oldu arkadaşlar? Eskiden böyle yaparlardı. Betonu
Ha, değil mi?
İskele kurulurdu. İkinci katına böyle atarlardı.
Şimdi hazır harçlar değil mi?
Şimdi her şey ya.
Hazır. Her şeyi makineler yapıyor.
Görüyor musun? Nasıl almış altına bak.
He, ne bak yanları kalmış.
Hadi kes bakayım. Altını bir atalım.
Ondan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir 8-10 santim atıyor. Yeter yani o kadar. Şöyle kapatıp gelecek. Nail getiriyor, ben yazıyorum. İşimiz değil ama elimizden geldiğini yapıyor işte. Kendi işimizi yapmaya çalışıyor.
Aman bitince görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ne hadi
Azı gitti, çoğu kaldı. Altı ile bezi kaldı dediler. Şura kaldı. Şöyle görüyorsunuz kapının ağzı. Şöyle. Karşılar şöyle attık. Şöyle bayağı dörtte bir anca kaldı yani.
sever mi? Nasıl gezmezsek şekersiz oluyor ya, alıyorduk ya Adana'da. İçi ceviz.
İyi oldu ya.
Yoğurdu sever mi?
Şu tarafacık çukur oldu ama
Dünürüme ben mor alım da götürsün istersen.
bura topraktan olmuştu. Aslında şurada tandır vardı ya, tandırdan çıkan toprağı o zaman orada kerpiç kaylı olduğundan Nail bu tarafa fazla dağıtmış.
Getirmez. Getirdik gayrı.
Koşacık bana öyle geldi yani.
Neredesin sen şimdi? Tamam getir de açıktan al yalnız daha var. Bir canayın oradan tebe getiremem daha.
Nail Usta yorulmuş arkadaşlar.
Nail Usta yoruldu, yerini Derman Usta aldı diyor dostlar. Ben de bayağı çektim ama değil mi baba? Yarısını
He,
Tabii tabii.
çektim ben.
tabii sen de
Senin baharın başka var ya, akşam sana ne istersen onu alacağım.
<laughs> Çikolata istiyorum diyormuşum. <laughs>
arkadaş iyi, iyi karıştırmam şeyi, iyi karıştır harcını.
Tamam.
Karıştırıyorum ustam.
O işliyor Nail.
Harç yeter herhalde ya.
Bana da yeter gibi geliyor ya. Kapının ağzı çok önemli değil ustam. Aşağıya gel orayı.
Acık su at, derman suyu.
Atacağım zaten. Daha bu bayağı kuru baba.
At at, çimento torbası 70 milyon olmuş, at.
Atsın arkadaş, şimdi yağ olursa bir daha atarsan o da bir şey yaramaz.
Evet değerli dostlar, şöyle şey yapıyoruz.
Ha?
Bulandırıyoruz. Ben bundan sonra YouTube işini bırakıp şeye başlıyorum. Sıva işine. <laughs>
Ya Yüksel Usta iş alsın, üçümüz çalışalım.
Koyunlar gidiyor nasıl olsa.
Yok arkadaş, biz kendi işimizi gördük mü yeter arkadaş. Elin işini boş ver.
Evet.
Kendi işimizi kendimiz gördük mü yeter. Kimseye.
İşimizin şakası gerçekten elimizden de geliyor. Baba daha bu biraz daha ister herhalde.
Baban usta ama senin elinden gelmesi gayet normal.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bitirelim de ondan sonra.
Değil mi?
Finişi bir göster.
Tabii.
He?
<laughs>
Ha, zaten az bir şey kaldı. Gösterdim burayı da. Neyse.
Ne?
Daha akşama çok.